Herkese selamun aleyküm. Bugün karşınızda nostalji patlaması tadında takla atan arabalar ve kırılan şoför boyunlarıyla Hill Climb Racing. Oyun Fingersoft tarafından geliştirildi. yirmi iki Eylül iki bin on ikide yayınlandı. Tam on üç yıl olmuş. Vay be! Şu anda Google Play'de beş üzerinden dört nokta iki puana sahip ve bir milyardan fazla indirme sayısına ulaşmış durumda.
Oyun güzel ama bazı bölgelerdeki yollar çok daralıyor ya da çok dik oluyor. Bazı bölgelerde benzin zor bulunuyor. Bu da oyunun oynanışını zorluyor. Bunlar düzeltilirse güzel olur. Bir de öldüğümüzde baştan başlamak yerine can hakkımız olsa onu kullanarak kaldığımız yerden devam edebilsek o zaman oyun tadından yenmezdi demiş.
Doğru tespitte bulunmuş.
Bir nostalji, bir Finlandiyalı. Bu Fingersoft. Gerçekten çok iyi, en son altı yıl önce oynamıştım. Şu anda gözümden yaşlar geliyor. Teşekkürler Fingersoft, çocukluğumuzu güzelleştirdiğiniz için demiş.
Bayağı duygulanmış.
İnternet kapalıyken Hill Climb ikinin reklamı çıkarma fikri hangi adamdan çıktı acaba? Kendi oyununuzun reklamını yapınca paramı kazanıyorsunuz demiş.
Hem şaşırmış hem de sinirlenmiş. Hill Climb Racing, mobil oyun dünyasının en saf nostaljilerinden biri olarak hala gücünü koruyor. Basit kontrollerle başlayan yarış macerası, garip fizik kuralları ve sürekli takla atan şoför sayesinde bir anda hem eğlenceli hem sinir bozucu bir hale dönüşüyor. Tam bu sefer olacak diye tekrar tekrar oynuyorum ama her seferinde anlamsız şekilde kaza yapıyorum. Ya frene zamansız basmış oluyorum ya da gaza fazla basmış oluyorum. Şoför bey zaten bana saydırıyordu. Aslında araba yarışı oyunu değil de sanki şoförün boynunu nasıl güzel bir şekilde kırabilirsin oyunu gibi. Ve dalga geçer gibi resme çekiyorlar tam o kaza anında. Reklamlar zaman zaman ritmi bozsa da oyunun adil ilerlemesi ve ücretsiz oyuncuyu cezalandırmayan yapısı uzun süre oynanabilirlik sunuyor. Abi bir oyun bu kadar zor olamaz ya. Ben beceriksizim veya oyun sıkıntılı. Neyse, oyun beni ne kadar sinir etse de kısacası kısa molalarda açıp bir tur daha dedirten klasikleşmiş bir mobil deneyim. Hatice abla, sen ne düşünüyorsun bu oyun hakkında? Seni dinliyoruz.
Evet Murat, başlayalım o zaman. bir. Oynanış ve mekanikler. Basit yaz fren mekaniği olmasına rağmen yokuş fiziği oyunu hem eğlenceli hem de sinir bozucu bir hale getiriyor. Kontroller kolay ama araç dengesini tutturmak tam bir sabır testi. O yüzden oynanış ve mekaniğe on altı puan veriyorum.
Grafik ve tasarım. Karikatür tarzı sade grafikler yıllar geçmesine rağmen hala tatlı duruyor. Detay az ama oyun ruhuna birebir uyumlu. O yüzden grafik ve tasarıma on beş puan veriyorum. üç. Ses ve atmosfer. Motor sesi, zıplama sesi ve çevresel efektler yeterli seviyede fakat atmosferi güçlendirecek ekstra ses detayları eksik kalıyor. Minimalist bir yaklaşım var diyebiliriz. O yüzden ses ve atmosfere on dört puan veriyorum. dört. Reklam ve ödül dengesi. Reklamlar zaman zaman akışı bozabiliyor ama tamamen oyundan soğutacak seviyede değil. Yine de bir yarış daha derken karşına reklam çıkması moral bozabiliyor. Ödül tarafında ise verilen kutular ve paralar yeterli ama oyuncuyu uzun süre bağlayacak kadar cömert değil. Yani hem reklamlar biraz sıkı, hem ödüller biraz cimri, ikisi birlikte orta karar bir denge oluşturuyor. O yüzden reklam ve ödül dengesine on üç puan veriyorum. beş. Adil oynanabilirlik ve free to play dengesi. Para harcamadan da araç ve harita açmak mümkün. İlerleme dengesi adil. Free to play oyuncuyu ezmeyen nadir mobil oyunlardan biri. O yüzden adil oynanabilirlik ve free to play dengesine on yedi puan veriyorum. Şimdi puanları toplama zamanı. Oynanış ve mekanikler on altı puan artı grafik ve tasarım on beş puan artı ses ve atmosfer on dört puan artı reklam ve ödül dengesi on üç puan artı adil oynanabilirlik ve free to play dengesi on yedi puan yaptı. Hepsini topluyoruz, toplam yetmiş beş puan yaptı. Ve bu oyun on üç sene önce çıkmasına rağmen bizim için play oldu.
Evet, Hatice ablaya çok teşekkür ederiz. Evet, bu oyun hak ettiği puanı aldığını düşünüyorum. Oyun ne kadar sinir edici de olsa bu oyun play'dir. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizin için play mi yoksa delete mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca özellikle incelememizi istediğiniz bir oyun varsa onu da hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyor olacağım. Önümüzdeki videolarda buluşmak ümidiyle sağlıcakla kalın.